Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eFootball 2025 oynuyoruz. <laughs> Evet, bir kayıt alıyor muyum bir bakayım ben çünkü sıkıntılar falan yaşadım. Kayıt alıyor hocam. Sıkıntı yok. Maça git dedim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı da lütfen unutmayalım arkadaşlar. Bunların hepsi önemli. O yüzden hatırlatıyorum. Şimdi oyun bayağı yani birkaç el attım. Yani maç oynadım yani ve yorum yapabilecek şu anda şeydeyim. Bir etkinlik getirdiler biliyorsunuz ki. İşte bu etkinliğin adı ne abi? Yapay zeka pası falan ya Smart Assist diye bir şey getirdiler. Bu öncelikle oynadım etkinliği. 3 maçı da tamamladım ama zar zor kazandım. Hepsini ilk maçta kazandım ama gerçekten arkadaşlar hani pas atıyorum, sağ tarafa atıyor. X'le atıyorum, yukarıdan atıyor. İşte normal şut çekiyorum, gidip plase vuruyor. Böyle böyle işler oldu. O yüzden pek de oynayamadım açıkçası onu. Takım güçleri aynı sayılır. Adamın biraz daha güçlü. Şimdi Real Madrid'i seçtim. Rakip de Real Madrid'i seçmiş. Yani normal. Yani buradaki en güçlü takım olduğu için herkes Real Madrid'i seçiyor. Ya gerçi ben başka bir takımı seçebilirdim. Ama ne gerek var? Şimdi Camavinga düşüşte gelmiş. Onun yerine lan benim Vinicius Junior kartım vardı. Onu almamış. Gitmiş sağ, sol açık kartını almış. Şimdi şuraya bir kere Alaba değil. Şuraya Bellingham alacağım. Şuraya orta saha yapayım. Carvajal, Courtois falan. Vasquez solda oynayamıyor. Carvajal solda oynayamıyor. Burayı kim alacağım ki ben? Ha, Alaba'yı alacağım. Tamam. Alaba var. Şu Endrick bilmiyorum, deneyebiliriz belki. Mbappe var. Onu alayım. Şöyle Rodrigo'nun yerine Mbappe iyi olur. Burada başka ya da alacağım bir kişi yok açıkçası. Şöyle defansifleri vereceğim. Sağ bekler açılmasın diye. Mbappe'yi şöyle al. Şununla bir orta keserim. Figo'yla. Onu sağa doğru alayım. Van Nistelrooy ile Mbappe burada dursun. Figo da sağ açıktan orta açsın. Zaten 90 yüksekten pası var. Rakibinde böyle bir kadrosu varmış. Yani kötü değil. Bu arada hava gücü olarak yani iyi. Forvetler hem Benzema hem Van Nistelrooy.
Benzema'nın eski kartlarından kullanıyor. Biliyorsunuz Real Madrid'den gideli neredeyse bayağı oldu. Ama hala Real Madrid kartı duruyor. Ha işte neyse, Smart Assist vardı.
Hello and welcome everybody. It's an absolute thrill to welcome day one clash.
Abi yani çok kötü olmuş.
First day of engenders hope
Yani onu bence oyundan tamamen kaldırsınlar.
this one. Optimism dissipate at a rate most alarming or last all the way to the stages.
Ya oyunun bir kere zaten kendi istediğini yapmadığı zaman ne anlamı var? Hani ben oradan şut çekiyorsam eğer, abi sen de şut çek yani.
Well, the build-up has been
Ben oradan mesela sert şut çekiyorsam sert şut çek. Gidip kendi kafasına göre oradan plase vurmaya çalışıyor.
You can see it's already started here.
Öyle olunca ne oldu abi? Kaç tane gol kaçırdım? Hani 1-0 1-0 hani zar zor adamları yendim. 3-4 atacağım adamlara sırf şey smart assist olayından dolayı gittim.
Plenty of turning, which can open up many possibilities.
1 1-0 bilmem ne falan filan yani.
Oh, he had to make that, and he did make it.
Evet. Oyunda grafiksel anlamda iyileşmeler var. Oyuncu animasyonlarında bence yine iyileşmeler var.
Vinicius Junior.
Şu incelikli top sürmeyi çok anlayamadım.
Either of you two want to come offside?
Hani ne işe yaradığını anlayamadım pek.
Well to step in there. That was necessary.
Çünkü ben incelikli top sürme yaptığım zaman topu kaptırıyorum arkadaşlar.
Mbappe, brilliantly cut out. Danger averted for now.
Rakip de ayağına geleni dikiyor abi işte yani. Böyle bir oyuncu bu da.
Cut out, well played.
Ayağına geleni dik.
Tell me this.
Bala bilmem neye gol olursa oldu. Defansa kapan.
Yeah, Kylian Mbappe.
Sonra maçı kazandım ben.
There's nothing more frightening than a defender when he's running at you at full speed.
Çok iyiyim. Böyle bir şey kafa yapısı abi.
He gets into his stride so quickly and seems to just glide across the turf.
Şöyle pası verelim.
The ball's in front of him, he's also got that cool head that's
Arkadaşlar
and finish everything off.
çok salakça bir hareket yapmış gibi görünebilirim orada.
Number two, Vinicius Junior facing up to his adversary.
Abi, adamı göre göre verdim falan.
This is a formidable matchup.
Şöyle verelim. Şöyle bir daha aşağı verelim.
It's his castle.
Oraya vermedim ki yani.
And it's Guti. Van Nistelrooy.
Adamda da Van Nistelrooy var.
Crowd try to spark some excitement.
Güzel pas. Yani havadan pas istediği kadar deneyebilir arkadaşlar. Yani oyunun sonuna kadar havadan pas atsın. Geçmeyeceği için sıkıntı yok.
They've got to be quick moving this forward.
Zaten oyunda havadan pasları kaldırmışlar gibi bir şey olmuş. Hiçbir havadan pas geçmiyor anasını satayım.
Oh, now here's an interesting matchup. Bellingham. Mbappe.
Güzel.
Vinicius Junior.
Yani öyle boş boş kendi kendine çalım yapıp duruyor yani.
And that's been intercepted.
Çok güzel.
Chance here to counter.
Bırak hemen. Koş koçum.
Figo. Figo delivers.
Ya Van Nistelrooy sen nasıl bir
Well, come to nothing because that is an errant Yeah, it all looks so promising until unexpected counter.
malsın kardeşim ya. Sen nasıl bir salaksın ya. Ben seni buraya aldım. Geliyorsun buraya amına. Tövbe estağfurullah ya, açıl Allah aşkına ya.
Ha, orada ortaya doğru geçse orta kafa yapacağım. Şöyle.
Rudiger cuts it out.
Yani
That has been slung wide.
yine Vinicius. Yani istediğin kadar sen çalım den abi. Ben yemem yani senden çalım.
That is a little undercooked.
Tabi pas atabilirsek iyi olacak yani biraz.
Raised by the evident annoyance.
Şöyle ortaya doğru bırakalım. <laughs> Orayı nereden gördün?
The pass with
Nereden attın orayı anlamıyorum ya. Hani şu an konsolu arkadaşlar görseniz ben yemin ediyorum hani attığı yerle alakası bile yok yani.
and very well played.
O kadar süreceğini tahmin etmedim yani.
He's getting close to this. Rudiger defending his corner stubbornly, stood up very
Bu top çevirme mi oynuyordu? Ne oynuyordu bu gerizekalı?
Bellingham. Hoisted upfield by the keeper.
Top çevirme oynuyor olabilir bu salak.
Oh, good play on the left-hand side here.
Alalım hemen şu Vinicius'undan topu.
Vinicius Junior.
De yani bizimkiler de top süremiyor ki abi.
Look, he could do with someone else taking responsibility to shift the target. He
Ha, ne yapacaksın abi? Defansta pas yapacaksın.
Rudiger. Well seen, saw that coming.
Yani oyun.
Tao.
Ya bir de şu adam da kalıyor ya şöyle toplar.
Rudiger cuts out the pass.
Yemin ediyorum oyun yapay zeka kapatıyor ya gerçekten.
And it's Guti.
Abi orada o savunmayı adam yapmıyor mesela.
The shot!
Burada ben yaptım bu savunmayı. Orada o savunmayı adam yapmıyor.
Really good play.
Abi yapay zeka kendisi benim adamıma doğru götürüyor.
And we have our
Yapay zeka engellemiş oluyor. Yani sorsan iyi defans yapıyorum.
nice interception, well timed. Madrid can counter promptly here. No, that's been intercepted.
Abi top da alamıyorlar ya. Ne yapacağız biz sizinle böyle?
Now it's Vinicius Junior. He is just caressing the ball. Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out.
Evet. Hadi şimdi siktir git. Şöyle bir tane.
Well, that is good.
Yok abi ya.
Sharp movement.
Yani
Came up against a defender, though, who was ever so determined.
vallahi yok ya.
Oh, good read.
Baksana abi. <laughs> Adamı normal bir şekilde pas atıyorum. Alamıyor pası bile.
Looking for options.
Kesemedi topu.
He his way through.
Sıkıntı değilmiş.
Rudiger gets it away.
Yani 0-0
That is going to be the final action of the first half.
Be told, perhaps it's not the game that many anticipated, but
Xabi Alonso oynuyormuş. Allah Allah.
taken from it, plenty for the key figures to but it remains goalless.
Hiçbiri de çıkmıyor defanstan. Şöyle yapacağım ya.
The first half.
Şurayı
Been a pretty abject performance. No efforts at goal. I'm struggling to remember the last time we had that.
şöyle üçleyeceğim. Zaten şey yapamıyoruz. Başka forvet var mı orada mesela?
Having broken
Rodrigo var. Rodrigo'yu alacağım abi.
Neither team forward that
Şöyle onu da GP yapamıyorum. Nasıl yapabilirim hocam? Sağ açık sol açıklıya mı dönelim? Olabilir abi. Şu sağ açık sol açıklı yapalım da. Hı. En azından hani pas dağıtma imkanımız olur. Başka bir alacağımız var mı? Aslında Vinicius'u alsam daha iyiydi. 97 96 90 90. Neyse. Sıkıntı yok. Sol açık sağ açığa geçelim.
Se va a producir un cambio de jugadores. El dorsal 11.
Yani belki bir oradan açık yakalarım.
Underway again.
Çünkü ortadan gittim, hiçbir şey olmadı.
We're back underway.
Belki bunu sağdan yakalarım.
Bellingham. Guti. Madrid come out of the tunnel having undergone a change.
Oyunda da kasmalar oluyor bu arada.
Well, I think it's the perfect time
Hani bilmiyorum size yansıyor mu? Ama bana bayağı yansıyor.
Nistelrooy. Van Nistelrooy!
Güzel şut.
Oh, that is rather wayward. I think it's a very fair effort, Peter, considering he didn't have much in the way of space to play.
Şöyle dikelim. Bak kesemedi orada topu ya.
Well,
Yani herhalde biz hata yaptık ya.
and a show to be commended.
Van Nistelrooy'u almakla. Bayağı ping var ya bu arada. Deli gibi ping var.
Mbappe.
Hani ben gidiyorum, adam sonradan gidiyor ya.
Bellingham.
Hı hı.
That's good running with the ball.
Evet.
Mbappe is flagged offside.
Offside. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, çok ping var. Dikelim. Bu arada ben forvetten dolayı kaybettiğimi düşünüyorum. Onu değiştireceğim ya. Forvet Mbappe'yi alıp Mbappe'yi forvete alıp sol açığa Vinicius'u alacağım. Van Nistelrooy'dan bir sikim olacağı yok çünkü yani affedersiniz. Full gelmiş de morali. Bir boka yaradığı yok. Şöyle yapacağım. Brahim Diaz. İyi olabilir mi bilmiyorum. Böyle yapacağım abi. Hani hareket bile etmiyor hani ileride. Zaten adamlar hızlı olmadığı için arkadaşlar. Herkes yetişiyor anasını satayım. Bir de böyle deneyelim.
Gelen geçen yetişiyor abi adama.
Madrid are substitution.
Öyle olunca da yani oyun hız oyununa döndüğü için iş yapmıyor.
A few moments now. Well, he's going to inject a nice bit of pace into that front line, Peter. So you see him making the behind.
Hani kendisini öyle bir kaçırır ki dersin hani şey abi çok iyi falan ama bu kendisini de kaçıramıyor 80 koştuğu için.
See, that clearly is miffed, having made the run picked out.
Böyle durumlar ortaya çıkıyor tabii ki.
Bellingham. Tchouameni. Now it's Mbappe.
Ay orospu çocuğu Rüdiger ya.
Is that the manager telling the forwards that they must stay forward for now? Well, I think he just is concentrating on the shape.
Aynı adam bende de var da.
Wants them to press.
Hani onu da engelleme be kardeşim ya.
Vinicius Junior!
Amına kodumu çocuğu ya.
Carvajal.
Orospu çocuğu.
That's a little off target. There's the shot!
Ananı sikeyim senin de.
Oh, he's managed to get it all wrong.
Ya şöyle bir pozisyonu kaçırıyorsun ya.
Good, lively movement.
Benim şeydeki Mbappe olsa
Take the pass.
o amına kodum da Real Madrid'den takımı sayılmıyor. Fransa milli takımı Mbappe'si olsa var ya şu goldü yani.
Nistelrooy might just make this. Now it's Mbappe.
Oyun bir açıldı ya.
Well-measured ball. And smartly reclaimed. He's got to be in here.
Lan vur işte. Anasını.
It's out for a goal kick.
Amına kodum çocuğu sanki mahallede top oynuyor. Önüne dönüyor. Yavaş yavaş şut çekiyor.
And he stands tall, impenetrable.
Stoper yokmuş gibi oynuyor amına kodum orada.
Bellingham. No breakthrough and well into the second period. It is still anyone's game. Oh, they've broken out here.
La oğlum koş.
This could be the moment. Spread out to the left. He's got away.
Ya siktir git ya. Eder Militao'ymuş.
Madrid needed that. They really needed it. Well, I thought they got off lightly there. The odds were stacked against them.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ya bunu hakikaten ciddi soruyorum. Ne yapıyorsunuz abi?
Oh, that's nice. Hits one!
Ha. Hadi siktir git şimdi. Defansını başka yerde yap. Amına kodum.
Late in the day, a telling moment. Look, there just wasn't much of a gap to begin with, and to find it, I think it was a fine drive, and keeper could have really planned for that.
Amına koyayım. 70 dakikadır defans yapıyor ya.
I think he's a bit unlucky.
Hadi başlat, ne oldu? Başlat hadi.
They have What they wanted, the first breakthrough. Yeah, although that first goal they
Sağ açık sol açık. Forvet'e de Mbappe alınca oyun bir anda açıldı.
would simply be inviting danger.
At şöyle.
Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now.
Abi ananızı sikeceğim ya. Şuna bak abi, her attım top çarpıyor amına koyayım. Ya abi aşırı küfüre başladık yine ya.
No, face with his great rival.
Yap yap.
Tchouaméni.
Top çekmeye devam et sen.
And he's gone back.
Öyle geri oyna, aferin. Hı hı, çift vuruş yap.
And
Şut çek atarsın abi. Ben çok iyisin.
And the lead stays intact just. Oh, that's a great response, though, and it's a statement declaring that they're not done with this yet.
Şöyle atalım Arda Güler'e.
That is a great pick out. Ah, that's a fine interception. Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and slipped into tunnel vision, because he had good options around him and he failed to get his head up. Bellingham, Madrid. Oh, shooting!
Vay be.
It's in! They're level! Level in a trice! Yeah, since going a goal down, they've dug in to produce a real fine which, for me, deserves the equaliser.
Ya bizde yapay zeka yok amına koyayım. Bizde her savunmayı kendin yapacaksın.
That was easy, almost too easy. Van Nistelrooy really can't believe his luck. He was allowed so much room when he should have been boxed in. And that has added a whole Vinicius Junior!
Hı. Ne oldu?
Oh, it's in!
Yarrak seni.
Late in the day, this could well be it!
Kapan abi defansa. Dur.
And that is fabulous.
Bekle. Öyle yok.
A true beauty of a goal.
Ha oyundan çıktı.
Ball flight may be unpredictable, but with technique, it screamed.
Ha böyle koyar geçerim işte. Hadi. Güzel. Bırak zaten sen maçı. Hadi şimdi yürü git. Evet arkadaşlar. Kusura bakma ya. Abi bu oyun beni hakikaten küfürbaz yapıyor. Hani oyun tarzı olsun. Böyle defansa kapan. Bir gol at, defansa çekil falan. Ya böyle deli ediyor beni. Oyunun otomatik yaptığı yapay zeka savunması yine deli ediyor. Benim pas attığım yerleri kendisi koşması yine beni deli ediyor. O yüzden abi sonuç olarak da ne oluyor? Küfürler ortaya çıkıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, yine de maçı kazandık. Ama böyle işte yani zar zor kanırta kanırta böyle oynuyorsun işte yani. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.